Ünlü şarkıcı Cemre Kemer ikinci kez anne oldu. Kerim'le ilk pozu geldi. Hepsi grubunun sevilen ismi Cemre Kemer ikinci kez anne oldu. 2000'li yılların sevilen grubu Hepsi'nin üyesi Cemre Kemer 2021 yılından sonra geçtiğimiz günlerde yeniden anne oldu. Yerli Spice Girls olarak bilinen Hepsi grubunun üyesi Cemre Kemer'i tanımayan yoktur diye düşünüyoruz. Hatırlarsanız Gülçin'in ayrılmasıyla grup dağılmış ve geride kalan tüm üyelerine kariyerine tek başına devam etmeye karar vermişlerdi. Cemre Kemer de 2017 yılında tek başına albüm yaptıktan sonra 2018 yılında müziğini bıraktığını ve kariyerini influencer olarak devam edeceğini açıklamıştı. Müziği bıraktığını açıklayan Kemer 2020 yılının Aralık ayında 8 yıllık sevgilisi reklamcı Emir Medina ile dünya evine girmiş ve 2021 yılında ilk bebeğini kucağına almıştı. Ünlü şarkıcı yaklaşık 9 ay önce kızıyla birlikte paylaştığı fotoğrafına hamileler toplantısı yeniden başlıyoruz notunu düşerek yeniden hamile olduğunu açıklamıştı. Ve Cemre Kemer geçtiğimiz günlerde oğlu Kerem'i kucağına alarak ikinci kez anne oldu. Ünlü isimden oğluyla ilk fotoğrafta geldi. Ailecek ilk pozu ise geçtiğimiz dakikalarda geldi. Cemre Kemer aile fotoğrafına Kerim 22.04.2024 notunu düştü. Ünlü şarkıcının paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.